Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli, konsantre bir meyve suyu hazırlayacağız. İlkbahar ve yaz aylarında severek tükettiğimiz erikten harika bir konsantre meyve suyu olacak. İçtikçe içmek isteyeceğiniz, içtikçe içinizi ferahlatacak harika bir lezzet olacak. Özellikle sıcak yaz aylarında buz gibi erik suyu içinizi ferahlatacak. İçinde bolca erik parçacıklarının bulunduğu bu lezzetli meyve suyunu hazırlamaya geçelim. Meyve suyumuz için yaklaşık 1 kilogram olgunlaşmış yeşil erik kullanacağız. Ben eriklerimi güzelce yıkadım ve tencereme alıyorum. Üzerine yaklaşık 2 litre kadar içme suyu ilave edelim ve tenceremizi ocağa alalım. Orta hararetli ateşte eriklerimizi kaynamaya bırakalım. Eriklerim güzelce kaynamaya başladı. Bu aşamada şöyle bir karıştıralım. Altını kısık ayara getirelim ve eriklerimiz yumuşayana kadar yaklaşık bir 20 dakika, yarım saat gibi bir süre eriklerimizi pişirelim. Benim eriklerim yaklaşık yarım saattir kaynıyor. Gördüğünüz gibi güzelce pişmiş. Bu aşamada üzerine toz şeker ilave edelim. 2 su bardağı toz şeker kullanacağım ben. Şekerimizi de ilave ettikten sonra tekrar karıştıralım ve bir 5 dakika kadar daha şekerle birlikte kaynatalım. Eriklerimi şekerle birlikte bir 5 dakika daha kaynattım. Artık altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Benim meyve suyum güzelce soğudu gördüğünüz gibi. Artık süzme aşamasına geçeceğiz. Bu şekilde bir süzgeç kullanacağım ben. Hazırladığımız erik suyunun bir miktarını süzgecimize ilave edelim ve bir kaşık yardımıyla süzgeçten geçirelim. Bu aşamada eldiven kullanarak elinizle de hazırlayabilirsiniz. Ben kaşıkla hazırlamayı tercih ettim. Bu şekilde kaşıkla bastıra bastıra eriklerimizi güzelce kabuk ve çekirdeklerinden ayıralım. Özü altına geçsin. Gördüğünüz gibi posası ve çekirdekleri kaldı. Erik suyumuz bu şekilde kabımızda. Şöyle bir karıştıralım. Ben bu aşamada üzerine biraz daha su ilavesi yapacağım. 2 su bardağı şeker kullandığım için şu an tadı biraz yoğun. Hem kıvamını açmak hem de tadını daha güzelleştirmek için üzerine 1 litre kadar daha su ilavesi yaptım. Şu an erik suyum hazır. Hemen cam kavanozlara ya da bir sürahiye aktaralım ve buzdolabında soğumaya göndereceğiz erik suyumuzu. İçi bol erik parçacıklarıyla dolu harika bir lezzet oluyor. İçtikçe ferahlatan, ferahladıkça da içmek isteyeceğiniz harika bir lezzet. Şeker miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yoğunluk miktarını da ayarlayabilirsiniz. Ben erik suyumu şişelere doldurdum. 3 şişe erik suyumuz çıktı. Toplam 3 litre. Şimdi buzdolabına kaldıralım ve 3-4 saat soğumayı bırakalım.
Erik sularım güzelce soğudu. Beklerken posası biraz dibine çökmüş. Bardaklara koymadan önce güzelce çalkalayalım erik suyumuzu. Her yeri homojen bir kıvama gelsin ve artık servis aşamasına geçebiliriz. Mis gibi kokusu, harika lezzeti, fresh tadıyla erik suyumuz hazır. Farklı meyvelerle de hazırlayabilirsiniz. Ben erik kullanmayı tercih ettim. Erikle gerçekten harika bir lezzet ortaya çıkıyor. İçi bol parçacıklı, gördüğünüz gibi harika bir lezzet. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.